göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayalım, mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşum, yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlarda çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarla dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim şerifi yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.